Şimdi hocam günümüzün hastalığı olan bu sosyal medya hastalığı var. Maalesef bayan kardeşlerimiz hiçbir şey olmaz diyerekten sürekli sosyal medyaya kendi resimlerini, portre resimlerini, boy resimlerini, kızlarının boy resimlerini sürekli atıp duruyor işte WhatsApp, Facebook, Instagram ve uyarmaya çalıştığında da çok büyük tepki alıyoruz. Biz ne yapıyoruz ki diye tepki alıyoruz. Yani sizce bu dinen caiz midir bu şekilde resim atılması?
Evet. Allah'ımıza hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Yani sosyal medyası, sosyal olmayan medyası, gerçek hayatı nerede olursa olsun, evet, bayanların kendilerini böyle paylaşmaları, hele hele yabancı erkeklerin gözüne sunmaları hiç hoş değil, uygun değil. Bu resim olur, video olur. Ha kendi akraban, birinci dereceden baban, kardeşin, eşin, oğlun, çocuğun, mahremin olur. Amenna. Onun haricindeki yabancı erkeklerin gözünün önüne sunarak paylaşmaları hoş değil. Mesela bazen düğünlere gidiyoruz. Düğünlere gidiyoruz. Şimdi birimizin eşine bir erkek, birinin eşine yabancı bir erkek baksa nasıl tepki vermemiz lazım? Adam gidip gözünü oyasın gelir. Yani erkeğin kıskanç olması lazım. Hani bayan da kıskanç olacak ama erkeğin daha çok kıskanç olması lazım. Gözünün önünde yabancı erkek senin eşine dik dik bakıyor böyle. Yani erkek olarak, bir Müslüman erkek olarak insan tepki verir değil mi? Verir. Adam düğün yapıyor. Eşini, bacısını, anasını canlı yayında bütün erkeklerin önüne, gözlerin önüne sunuyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem deyyuslar cennete giremez buyuruyor. Ya Resulallah, deyyus dediğiniz nedir? İşte eşini, kızını, anasını kıskanmayan. Ya Müslüman kıskanç olacak abi, kıskanç olacak. Dolayısıyla yani ne anlıyoruz? Yabancı erkeklere kendimizi sunuyoruz, gözlerine sunuyoruz. Ya da seyredin bakın diye böyle canlı yayınlarda. Sosyal medyaya da geçtik. Bazen düğünlere gidiyoruz. Adam şurada masada yabancı erkekler oturuyor. Ortada hanımefendiler oynuyor, yabancı erkeklerin önünde oynuyor. Bu uygun, kesinlikle uygun değil.
Haram yani.
Tabii.
Allah razı olsun.